Derken?
Ben futbolcu suçlamıyorum. Biz Fenerbahçe başkanıyla, hocasıyla, topçusuyla, malzemecisiyle biz şu an 3 puanda olsaydık işte bizim puan kaybı beklediğimiz haftalara geldik. Ama şimdi tabii rakip çok daha rahat. Önümüzdeki sezona gelince şu anki mevcut kadromuzu demin dediğim şekilde gitmesini istemediğim futbolcular giderse üstüne belki 1-2 ama 4 direkt 11 oynayacak. Škriniar seviyesinde alınabilecek. Takımı hızlandıracak. Aynı zamanlarda Edin Dzeko'nun, Tadic'in o liderlik ruhunu daha da geliştirecek futbolculara odaklanacağımı söyledim. Bunu yapacak imkanlarımız geçen seneye göre de çok daha iyi olacak. Geçen sene öyle manevra alanı çok gelişmedi. Geçen sene bu kadar cesur davranabilmemizin sebebi oluşturduğumuz yönetim kuruludur. Onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum. Yani bunun kimsenin mecburiyeti yok. Hepimizin çoluğumuzun çocuğumuzun rızkı var. Ama insanlar gönüllü ruhla, tertemiz niyetle imkanları çerçevesinde Fenerbahçe güç kattı bu yönetim. Şimdi biraz sonra projelerde konuşacağız. Şimdi bazı arkadaşlar şey diyorlar, proje uyduruyorlar, günü kurtarmak için yapıyorlar.
Konuşacağız tabii ki.
Biz hiçbir zaman günü kurtarmak için hiçbir şey yapmadık. Ben